Değerli il başkanlarım, sayın vekillerim, sayın vekil adaylarım ve çok müstesna halkımızla beraber boyunlarında değirmen taşı, ellerinde kelepçe, ayaklarında prangayla hizmet etmeye çalışan değerli basın mensupları. Hepiniz öncelikle basın açıklamamıza hoş geldiniz diyor. Sizi saygıyla, sevgiyle buradaki arkadaşlarım adına selamlıyorum. Evet, malumunuz on dört Mayıs'ta bir seçim geçirdik ve milletvekilliği seçimi sona ermiştir. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimi yirmi sekiz Mayıs ikinci tura kalmıştır. Bir cümleyle özetleyecek olursak, Denizli'mizde milletvekilliği seçim sonuçlarına göre kazanan Millet İttifakı'dır, bizizdir. Kaybeden Cumhur İttifakı'dır, Adalet ve Kalkınma Partisi baştadır. Oy kaybına uğradıkları nettir. Millet İttifakı'nın oy oranıyla Cumhur İttifakı'nın oy oranını karşılaştırdığınızda halkın ne kadar değişim istediğini, mevcut hükümete güvenini vermediğini görürsünüz. Cumhurbaşkanlığı seçimine gelince, evet Denizli'de ben tüm halkımıza teşekkür ediyorum. Bu konuda da teveccühü Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana kullanmıştır. Bu seçim çalışması sürecinde emek veren başta Millet İttifakı'nın değerli yöneticilerine, adaylarımıza ve gene en büyük teşekkürü de Denizli halkına ediyorum. Evet, önümüzde zorlu bir süreç var ve bu süreçte hiçbir şey kalmadı. Şunun şurasında on günümüz kaldı. Halkın hükümetin politikalarını onaylamadığı, Cumhurbaşkanını onaylamadığı çok net bir şekilde ortaya çıkmıştır. yirmi sekiz Mayıs'ta sandıklar yeniden kurulacak, yeniden oylamaya gideceğiz. Bunun öncesinde biz Denizli'yi Millet İttifakı ile beraber tüm bileşenlerimizin kadın kolları, gençlik kolları, ilçe yöneticileri, il başkanları, yöneticileri olmak üzere el ele, kol kola, omuz omuza, karış karış gezmeye devam edeceğiz. Bu konuda hiç kimsenin bir endişesi, şüphesi olmasın. Sandık güvenliği konusunda Denizli bu imtihanı başarıyla geçmiştir. Ve bundan sonraki seçimde de emin olun geçecektir. İktidarın son çare olarak sandık spekülatifi yaratmaya çalıştığı, bir güvensizlik ortamı oluşturmaya çalıştığı ayan beyan ortadadır. Ama biz bu yalanlara, bu düşüncelere, bu provokatif eylemlere asla ve kata pabuç bırakmayacağız. Her zamankinden daha aşkla, daha şevkle sandıklarımıza, milletin iradesine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bu konuda hiçbir vatandaşımızın en küçük bir endişesi, en küçük bir şüphesi olmasın. İktidarı şu anda zapt edenler yirmi bir yıldır bu ülkeyi Açlığa mahkum edenler, resmen zengin toprakların aç, fakir insanlarına dönüştürenlere güle güle deme zamanı gelmiştir. Kalkmışlar bizim milliyetçiliğimizi, Millet İttifakı'nın milliyetçiliğini ölçmeye kalkıyorlar. Onlar önce bizim milliyetçiliğimize bakacaklarsa biz onlar gibi ne mevsim milliyetçi olduk, mevsim milliyetçisi olduk, ne de duvarlara sadece milliyetçilik yazarak yetindik. Bize bakacaklarsa şayet bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs'ta baksınlar. O zaman da bir ittifakımız vardı. O zaman da Sayın Erbakan, Sayın Ecevit el ele verdiler ve Kıbrıs'ı vatan toprağı yapmışlardı. Ve biz o zaman milliyetçiliği Anadolu'nun haşhaş tarlalarına, Toros'un dağlarına ve Akdeniz'in sularına yazmıştık. Bu Millet İttifakı gene yazar. Eğer bakacaklarsa milliyetçiliğimize bin dokuz yüz doksan altı yılında yaşadığımız Kardak kayalıklarına baksınlar. Sayın Meral Akşener'in önderliğinde o dönem, hatırlayın, tüm Türkiye ayağa kalktı. Biz canımızla, kanımızla aldığımız bu vatanı bir karış değil bir çakıl taşını vermeyiz diyerek res çektiğimiz günlere baksınlar. Ve şu anda dönsünler bir de kendilerine baksınlar. Akdeniz'de, Ege Deniz'de Yunanistan'a terk ettiğimiz adaların önce hesabını versinler. Hiç kimse bizim milliyetçiliğimizi, vatanın bölünmez bütünlüğünü asla ve kata ölçmeye, tartmaya kalkmasınlar. Hiç kimse, özellikle Cumhur İttifakı, bizim bayrağa olan saygımızı, bayrağa olan aşkımızı da sınamaya ve ölçmeye kalkmasın. Eğer bakacaklarsa bu ülke bir ülkedir. Ve misak-ı milli sınırlarımızdan, üniter yapımızdan asla taviz vermedik, verdirmeyiz de. Ama onların devri iktidarında sınırlarımız resmen hallaç pamuğu gibi atılmış, hiçbir şekilde güvenli tutulmamıştır. Oysa ki bizim kültürümüzde sınır namustur. Bu sınırın böyle tutulması neticesinde on milyon mülteci ülkemizi resmen işgal etmiştir. Şu anda on milyon olan bunlar devam ettiği sürece otuz milyona kırk milyona çıkacağı bellidir. Benim gencimin, benim yurttaşımın işsiz kaldığı, aç kaldığı, sefil kaldığı ve hiç bakılmadığı bir dönemde mülteciler bunların iktidarı tarafından baş tacı edilmiştir. Sınır güvenliğini de alacağız. Mültecileri de emin olun altı ay içerisinde kendi ülkelerine göndereceğiz. Halaydan bayrak indirten, sınırımızı resmen ama resmen yol geçen anına çeviren yetmedi. Seçim kazanmak için bebek katiline sayın deyip yetmeyip hapishaneden ondan mektup getirtip T R T ekranlarında okuyan yetmeyip bebek katilinin kardeşini sizin bizim vergilerimizle Gündelik hayatımızda önemli bir yere sahip olan T R T televizyonuna çıkarıp açıklama yaptıran bu adamlardan hesap sorma zamanı artık gelmiştir. Kalkmışlar bizi terör örgütleriyle eş değer tutmaya kalkıyorlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Biz hiç kimsenin, hiçbir terör örgütünün ayağına çadır mahkemeleri götürmedik. Çadır tiyatroları oynatmadık. Oynatanın kim olduğunu bu halk çok iyi biliyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın ta kendisidir. Dolmabahçe Sarayı'nda Oslo görüşmelerini kapalı kapılar arkasında biz yapmadık. Yapan Cumhur İttifakı'dır. Ayrıca Cumhur İttifakı'na son anda binen Hüdapar sadece ve sadece bir cümlesini söyleyeceğim. Bu adamlar Türklük kelimesini ve Türk bayrağını, Türk milletini kabul etmez bir yapıdadır. Yetmedi. Bizim kadınlarımıza, bizim kızlarımıza insan dışı bir muamele yaparak kadınları sahiplendireceğiz deme cesaretinde bulunmuştur. Ve şu anda seçimin bitmiş olmasına rağmen Yüksek Seçim Kurulu mazbataları vermiyor, mecliste yemin töreni yaptırmıyor. Neden biliyor musunuz? Sayın Özgür Özel açıkladı. Onun açıklamasıyla yemin metnini, Türkiye Cumhuriyeti ibaresini, Türk millet ibaresini beğenmedikleri için yemini öteletebiliyorlar. Ve bir karış değil, bir çakıl taşımızı vermeyeceğiz. Ama yurt dışındaki tek toprağımız olan, bayrağımızın tek dalgalandığı yer olan Süleyman Şah Türbesi'ni bir gece vakti operasyonuyla kaçırmadılar mı? Bunun da hesabı sorulacak. Süleyman Şah'ın toprağı gene Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları içerisine kesinlikle ve kesinlikle katılacaktır arkadaşlar. Ekonomiye geldiğimizde, evet, iki gündür bankalar bütün kredi musluklarını kapatmış. Sanayicimiz kredi bulamaz hale gelmiş. Kredi kartlarına sınırlama gelmiş. Herkes bir endişe, herkes bir korku içerisindedir. Üretim daralmıştır. Gençlerimiz işsiz, üniversite bitirmiş, üç dört üniversite bitiren gencimiz işsizken hiç kimse kusura bakmasın, saray ve avaresi üç dört ayrı yerden ballı maaş almaya devam etmektedir. Bunların da hesabı emin olun kendilerinden sorulacaktır. Durmuşlar bizim dinimizi ölçmeye kalkıyorlar. Hiç kimse bizim ne dinimizi, ne milliyetçiliğimizi, ne de bayrak sevgimizi ölçmeye ne gücü yeter, ne kudreti yeter, ne de hiç kimsenin hakkıdır, ne de haddidir. Biz dinin kutsallığını bilen, Ve ülkede Müslümanca yaşayan insanlarızdır. Ve baksınlar üniversitelerin yaptığı araştırmalarda hangi iktidar döneminde bu din ayaklar altına alınmıştır. Orada da göreceksiniz ki artık cami avlularında, mukaddes yerlerimizde resmen siyasi mitingler düzenler hale gelmişlerdir. Buna da bir son vereceğiz. Önceden bir saygınlığı olan Diyanet İşleri Başkanlığımız tamamen iktidarın yörüngesine girmiş ama Millet İttifakı'nın iktidarında, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığında emin olun Diyanet İşleri Başkanlığı da gerçek görevine dönecektir. Bundan da hiç kimsenin ve bu seçim yirmi sekiz Mayıs'a giderken yapacağımız seçim Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı arasında değildir arkadaşlar. Millet İttifakı ile koskoca Türkiye Cumhuriyeti devletine sızan liyakatsız insanlar arasındadır. Karşımızdaki güç Recep Tayyip Erdoğan devletin tüm imkanlarını, her türlü imkanlarını karşımıza seferber etmiştir. Ve hunharca bu harcamaları devlet üzerinden yapmaktadır. Bizim devre iktidarımızda bunlara da müsaade etmeyeceğiz. Aydınlık bir Türkiye için, barış içinde yaşayan, sevgi içerisinde yaşayan, dövüşen, kavga eden, ötekileştiren değil, birleşen bir Türkiye için Millet İttifakı'nın adayı olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması gerektiğini saygıdeğer halkımız çok net bir şekilde bilmektedir. Ve yirmi sekiz Mayıs'ta emin olun Sayın Recep, Recep Tayyip Erdoğan hayatının en büyük hezimetini alıp Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olarak seçilecektir. Ve yirmi sekiz Mayıs bu ülkede bir bayram havasında geçeceğine hiç şüphem olmasın. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Ama milli bayramlarımızdan o kadar soğuttular halkı, o kadar korkuttular, o kadar uzaklaştırdılar ki bu benliğimize de biz döneceğiz diyorum. Bu vesileyle tüm halkımızın on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor, saygılar sunuyorum.